Değerli takipçilerimiz, herkese merhabalar. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Değerli izleyenler, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Suriye'nin İdlib kentinde Esed rejimi ve destekçilerinin saldırılarından kaçan siviller için yapılan biriket evlerde incelemelerde bulundu. Soylu, Hatay'da katıldığı İdlib İnsani Yardım toplantısının ardından Cilvegözü sınır kapısından İdlib'e gitti. AFAD öncülüğünde Esed rejimi ve destekçilerinin saldırılarından kaçan siviller için burada yapılan biriket evleri inceleyen Soylu, insani yardım çalışmaları hakkında bilgi aldı. Bakan Soylu'ya Hatay Valisi Rahmi Doğan, Bakan Yardımcısı İsmail Çataklı ve AFAD Başkanı Mehmet Güllüoğlu, Göç İdaresi Genel Müdürü Abdullah Ayaz da eşlik etti.